Yine dinlenemedim. Yani hiçbir şekilde dinlenemiyorum. Yoğun bir şekilde gidiyor. Evet. Şimdi olsun. Olsun. Sağlığımız yerinde olsun da dinleniriz. İlla ki dinleniriz. Peki, hoş geldiniz tekrar arkadaşlar. Hemen ufak ufak yayınımıza geçelim. Yayınımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi öncesinde doların dediğimiz gibi 6.90'lar seviyesinde destek seviyesi vardı. Biliyorsunuz ki o destek seviyesini bir miktar altına 6.85'lere yakın seviyeye kırar gibi yaptı. Ama orası güzel desteği olduğu için tekrar tepki alımıyla yükseliş yaptı. Ne yaptı şimdi? 7.10 6.90 arasında bir seviyede hareketleri söz konusu. Aşağı ve yukarı. Bu da endekste dalgalanmaya neden olacak. Yani endeksin yükselişi devam ediyor şu anda ama dalgalanmalara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Aşağı ve yukarı hareketler söz konusu olacaktır endekste. Bir anda bir bakmışsınız hisse yukarı giderken aynı zamanda aynı gün içerisinde aşağıda görebilirsiniz. O yüzden tedbirli olmak lazım arkadaşlar. Doların bandı son güncellemeye göre arkadaşlar 6.90, bir miktar 6 olabilir. İşte 6.85'ler olabilir. Yukarıda da arkadaşlar 7.10, hani spekülatif çıkarsa 7.20'ye kadar seviyesi var. Daha önceden 7.20'si destekti biliyorsunuz. Şu anda 7.20'ye kadar problem oluşturmuyor bize. Ama bu alandaki hareketliliği endekste arkadaşlar oynaklık ve hisselere yansıyacak bu. Yani dikkatli olmak lazım. Şimdi ben ufak bir eğitimle başlayayım arkadaşlar. Yani ufak bir bilgilendirmeyle başlayayım. Şimdi genelde hata yaptığımız yerleri ben daha önceden söylüyordum. Şimdi yayının başında söylüyorum ki herkes daha bu konuda bilgi sahibi olsun. Yayın aralarında kayboluyor söylediklerim. Şimdi arkadaşlar hisselerin biliyorsunuz ki destek ve direnç seviyeleri var. Bunları hepimiz öğrendik. Yani güçlü alıcı ve güçlü satıcının bulunduğu yerler, bu destekler güçlü alıcı, dirençler güçlü satıcıların, yani daha çok satıcıların olduğu yerler. Şimdi dolayısıyla hisseleri alırken daha çok destek seviyelerinden, güçlü alıcıların bulunduğu seviyelerden alırsanız biraz daha işiniz bir miktar daha garanti olur. Tabii daha altta desteği varsa oraya da teminat ayırmak gereklidir. Örnek veriyorum, bir hisse arkadaşlar şu şekilde bir trendi olsun. Hani hafif yükseliş eğiliminde ama trendi bu olsun. Mesela hisse şurada olsun arkadaşlar. Şuradan bir doğsun. Buradan bir doğsun mesela. Burada orta seviyede. Şimdi böyle bir hisseyi alırken nelere dikkat etmeliyiz? Hemen onunla başlayalım. Mesela bu hisse burada. Biz çalışmasını da yaptık varsayalım. Aşağılarda destekleri var. 1 ve 2 tane desteği var. Üstte de bir tane direnci var ve düşündüğümüz, gitmesini istediğimiz, gidebileceğini düşündüğümüz bir seviyesi daha var. Şimdi burada ekonominin durumuna önce bir bakıyoruz. Bakın dalgalanmadan bahsediyoruz. Dolar destek yaptı. Yani burada hisselerin Destek seviyelerine gelme ihtimali daha kuvvetli. Yani bu tip durumlarda ne yapmak lazım? Yani kararsız değil. Bakın kararsız değil. Bu tip durumlarda tedbirli olmak lazım. Tedbirliden kastım ne? Hissenin yeri burasıysa bulunduğu yer, örnek veriyorum şurası. Burada bir ve iki tane desteği var. Yukarıda da bir tane direnci var. Diyelim ki bu hissenin yükseliş yapacağını düşünüyoruz. Yani gideceğini düşünüyoruz. Peki bu hisse nereden alınmalı? Nereler tercih edilmeli? Şimdi arkadaşlar böyle ortadan hisse alınmaz. Orta seviyelerden. Orta seviyeden aldığın zaman piyango almış gibi düşünmek lazım. Yani giderse kazanırsın, düşerse kaybedersin. Bu kadar basit. Şimdi <clears throat> bu gibi durumlarda ne yapılabilir? Şimdi iki tane desteği var, bir tane direnci var. Hissenin dibi belli, hedefi belli. Yani kısa vade için, yani uzun vade için söylemiyorum. Şimdi bu hisse burada örnek veriyorum yukarı giderse burada bir direnci var. Buraya takılabileceğini düşünmek lazım öncelikle. Eğer kırarsa yükselişine devam eder. Ama biz küçük yatırımcıyız arkadaşlar. Hisse zamanında buralara gitmiş. Ya öncesini söylemiyorum ben. Mevcut seviyesinden çünkü hepimiz halihazırda takdir ederseniz değerlendiriyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tip durumlarda hisseyi alırken ya da almayı düşünürken burada desteği var bakın. Ya buraya kayabileceğini düşünerekten buraya bir ayırdığınız bir parayla ya da beklenti içinde olarak, yani pusuya yatarak diyeyim. Evet, buralardan temin etmek daha mantıklı. Niye? Burası güçlü alıcılı yerler. Yani güçlü alıcının bulunduğu yerler. Yani buraya geldiği zaman mutlaka bir tepki alımı yapar. Yani düşecekse bile tepki alımı yapması beklenebilir. Yani şuradan yukarıya gitmesinden ziyade buraya düşüp buradan tepki alımı beklemek daha mantıklıdır. Mantık olarak. Oransal olarak, yüzdesel olarak, aynı zamanda istatistik olarak da bu daha mantıklıdır arkadaşlar. Peki mesela buraya geldi, biz buradan bir miktar aldık. Dedik ki aşağıda bir seviyesi daha var. Buraya düşerse bir daha alırız diye buraya da para ayırdığımızı varsayalım. Şimdi arkadaşlar burada tepki yükselişi yaptı. Mesela yukarı devam ederse dirence, şuradaki dirence, hatta burayı kırarsa tamam hedefe gitmiş olur ve buradan aldığımızda para kazanırız bakın. Ama oldu ki varsayalım burada tepki alımı yaptı. Tekrar geldi buraya desteğine ve kırdı, aşağıya geldi. Buradan işte ayırdığımız parayla buradan bir daha şey yapılabilir. Yani temin edilebilir, ortalama çekilebilir. Yani sen buradan aldın ve aşağıki seviyeden aldın. Bunun ortalaması arkadaşlar ne olur? Ortalaması şuralarda olur bakın. Ortalaması şuralarda olur. Burada tepki alımı yapsa bile, şurada tepki alımı yapabilir. Kapasitesi yüksek. Şimdi burada tepki alımı yapsa bile en kötü şartlarda zararınızı çıkartırsınız. Hani satmayı düşünüyorsunuz, çıkmayı planlıyorsunuz. Zararınızı çıkartırsınız.
Beklerseniz belki bu burada ikili dip yapıp ya da bir miktar daha baskıda kalıp ya da bir miktar aşağıya getirip trendin altında tekrar dirence gider arkadaşlar. Hatta buradaki seviye şuraya taşınır ve buradan yükselişi daha sağlıklı bir şekilde beklenebilir. Mesela buraya çarpar, geri gelir, destek alır, tekrar yukarıya gidebilir. Yani bu tip durumlarda arkadaşlar hisselerin genelde temin edilmesi, yani pozisyon, alım pozisyonuna girilmesi gereken seviyeler. Bakın bu destek noktaları bir daha çiziyorum. Burası 1, burası 2, mümkünse burası 3. Peki bu hissede nasıl kar edilebilir ya da nerelerde pozisyonu kapatmak makuldür? Yani nereler mantıklıdır? Arkadaşlar direnç seviyeleri işte. Yani direnç seviyeleri dediğim, eğer buradan verilebilirse çok daha güzel. Yani şuradaki seviyelerden, en üst seviyelerden. Fakat oldu ya, siz tez canlısınız, hemen parayı cebinizde görmek istiyorsunuz. O zaman arkadaşlar şuradaki direnç seviyeleri tercih edilebilir. Yani burayı gördü mesela. Burayı gördü mesela. Şuradaki direnç seviyeleri, yani fark ettiyseniz arkadaşlar şöyle bir durum var. Bakın burada böyle bir durum var. Şurada bir ortaya bölüyorum grafiği. Bakın burası alım seviyeleri, burası satım seviyeleri. Trendi de bu. Evet, buraların şu seviyenin, bu çizginin altına düştüğü zaman alım için temkinli olaraktan tabii kademeli bir şekilde pozisyon almak uygun olur. Seviyenin üstüne çıktığı zaman da artık satış için pozisyon almak ve nereden satacağınızı analiz etmek, işte hazırlığınızı yapmak gibi durumlar söz konusudur. Yalnız bunları yaparken arkadaşlar sabır etmek gerekir. Hem alırken hem satarken iki türlü de sabır etmeniz gerekir. Bir tarafta bir sabırsızlık varsa, örneğin <clears throat> alırken, örneğin yatay seviyede ya da çıkarken sabırsızlık ederseniz yapacağınız, ya kısmetinizden olursunuz, öyle söyleyeyim. Daha fazla kısmetiniz varsa onu kaçırırsınız. Çünkü arkadaşlar alırken kazanmak önemlidir. Şimdi hissenin diyelim ki burada fiyatı ne diyelim? 2 lira diyelim, tamam mı? Burada 2 lira diyelim. Şöyle çizeyim de. Evet. Burada da diyelim ki 1,5 lira. 1,5 lira diyelim. Çok da güzel çizerim yalnız. <laughs> Çok da güzel çizerim. 1,5 lira, 2 lira. Şurası da arkadaşlar 3 lira, 2,5 lira olsun. Şurası, şu bant. 2,5 olsun. Çizmeyeyim ben, anlatayım. Şurası da 3 lira olsun. Bakın. 3 lira mesela. Şimdi bu hisseyi örnek veriyorum şu seviyeden alırsanız, ilk seviyeden. Yüzde kaç kazanabilirsiniz? Arkadaşlar hemen hesaplayalım. Bakın. Alırken kazanmayı anlatıyorum şu anda. Alırken kar etmek.
Tabii ki alırken kar etmek de var arkadaşlar borsada. Sadece alıp yükselmesinden kar etmekten bahsetmiyorum. Borsada bir de kimsenin, belki birçoğunun bildiği ama kimsenin farkında olmadığı kazanma sistemi var. Bu da alırken kazanmaktır. Evet ve riskinizi azaltmaktır. Şimdi mesela buradan arkadaşlar şu noktadan, buradan bahsetmiştik değil mi? Buradan mesela yukarıda dirence gitti. Yüzde kaç kazanırsınız arkadaşlar? %10 kazanırsınız ve aşağının riskini alırsınız. Aşağının riski kaçtır? İşte bunlar çok önemli. Paranızı idare etme. Risk analizi arkadaşlar bunlar. Aşağının %20, bakın o kadar da güzel çizmişiz ki aşağısı %20, yukarısı %10. %10 kazanacağım diye %20 riski alırsınız ve buradaki hemen üstteki %5 direnciyle birlikte %5 direnci de var. Yani aslında %5'e %20 diyebiliriz. Şimdi buranın riskini almış olursunuz. Fakat bakın buradan %10 kazandırıyor. Fakat şu alttaki destekten almış olsanız, alttaki destekten almış olsanız <clears throat> ne olur arkadaşlar? Burada neredeyse sıfır zararla, hani düşerse artık o sizin kısmetinize, daha buranın altına da düşerse bu ekonomide o da sizin kısmetinize artık. Yani yokmuş yani sizin rızkınızda yokmuş öyle bir şey diyelim arkadaşlar. Ama buradan alırsanız bu hisseyi, mesela dip seviyelerden hisseleri temin ederseniz, ondan bahsediyorum. Arkadaşlar diğer tarafta %10 kazanmak varken burada bakın %40 kazanabiliyorsunuz. %40. Yani şuradan 10 liralık mal aldığınız zaman %10'u 11 lira yapar. Buradan 10 liralık mal aldığınız zaman %40'ı 14 lira yapar. Evet, aradaki farkı görüyorsunuz ve de çok az risk alıyorsunuz. Az. Buraya nazaran çok az. Evet. Yani dolayısıyla arkadaşlar kazanmanın sırrı niye böyle? Niye bu şekilde kazanıyorsunuz? Çünkü alırken bir kere ucuz alıyorsunuz. Alırken kazanmış oluyorsunuz. Yukarıda da rahat rahat istediğiniz seviyelerde verirsiniz. Mesela burada %10 diyor. Sen burada mesela %10 da versen ilk direnci bile %10 yani. Yani rahat rahat malını çıkabiliyorsun. O yüzden arkadaşlar alırken kazanmak, acele etmemek, gelişi güzel paramızı hemen cebimize koyup borsaya girip bir hisse alıp aynı gün içerisinde, ben öyle yani öyle. Ben borsaya girdim, merhaba, param bu kadar, hissem bu, hemen paldır küldür mevcut seviyesine, hiç analizine vesaire haberlerine, bilançosuna, işte borsacı Selim'e hiç bakmadan direkt alıp direnç seviyelerimi, destek seviyesimi, nerede bu hisse, otobüsün tabelası ne, aşağı ayrancı mı, yukarı ayrancı mı bakmadan direkt alanlar zarar ediyor arkadaşlar. Bunlar bu yüzden zarar ediyorlar. Evet, bu yüzden zarar ediyorlar. Teknik analiz çok önemli. İşin %80'i. %20'sini arkadaşlar, %20'si ikiye bölünür. %10, %10. %10'u sabır. Aslında sabır da çok önemli ama %10 arkadaşlar, %10'u sabır diyorum. Zaten teknik analizde o durumu gördüğünüz zaman sabır az kalıyor. Çünkü Bir şeyler biliyorsunuz. Beklediğinizde değecek. Sabrınız biraz şeyiniz artıyor yani. Sabretmeniz artıyor. Yani potansiyeliniz artıyor. Rahat rahat sabrediyorsunuz emin olduğunuz zaman. %10'u da arkadaşlar teknik analiz %80, %10'u sabır, %10'u da arkadaşlar strateji. Strateji arkadaşlar, strateji. Strateji nedir? Strateji nedir arkadaşlar? Plan ve proje. Plan yapmak. Planınızı yapacaksınız önceden. Evet. Yapmıyorsanız, bir planınız yoksa Allah'a emanetsiniz o zaman. Allah'a emanetsiniz. Evet. Borsada bir savaş var arkadaşlar. Büyük yatırımcılar, küçük yatırımcılar. Büyük yatırımcılar, küçük yatırımcıların üstünde birçok plan ve senaryo yapıyor. Biz de küçük yatırımcı olarak arkadaşlar her zaman plan ve projemiz olacak, olması gerekiyor. Bu bir savaş. Savaşta da öyle. Savaşlarda da öyle. Her zaman bir plan, proje, B planı, C planı vardır. Dolayısıyla arkadaşlar aynı şekil yapmak gerekiyor. Yoksa borsada başarılı olabilmeniz için, yani kısa sürede başarılı olursanız bile, yani bir süreden sonra en ufak hatayla bütün başarınız yok olur arkadaşlar. Ve tam tersine de dönebilir. Borsada batabilir misiniz? Batarsınız arkadaşlar. Nasıl batarsınız? Diyeceksiniz ki hocam borsada batılır mı ya? Borsa forex mi? Param sıfırlansın. Batarsın. Nasıl batarsın biliyor musun? Hisseden hisseye zıplarsan zarardan zarara, zarardan zarara, en sonunda elinde ufacık kuş kadar bir para kalır. O parayla da artık yani borsadan çıkarsın, bir cep telefonu alırsın. Yani dersin ki bu parayı da çarçur etmeyeyim, bir cep telefonu, bir spor ayakkabı, bir şey alayım da değerlendireyim. Borsada yok yere vereceğime en azından elimde avucumda bir şey olsun dersin. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Küçük yatırımcının durumu da bu. Aldığı hissenin nerede, ne seviyede, piyasa değerine, trendine, desteğine, direncine, hiçbir şeyine bakmadan direkt gözü kapalı Ahmet'in, Mehmet'in lafıyla, forumlardaki bir takım yazışmalarıyla, merdiven altı haberlerle, merdiven altı hisse yapmış, 5'e katlamış, 10'a katlamış, gelmiş zirve seviyelere, bir %10 belki bir %15'i daha var. İşte Sasa örneği gibi. İşte bir haber çıkartıyorlar. Efendime söyleyeyim. İşte hisse bilanço açıkladı. İşte ne biçim kar açıkladı. Ya kardeşim ne biçim kar açıklandı da bu hisse 10'a katladı. Niye katladı o zaman? O zaman ne haberi vardı mesela? O zaman ne vardı da 10'a katladı da şimdi ne var da ne kadar kaldı da gidecek? İşte bu zamana kadar çıktığını da sorgulayacaksın. Niye çıktı? İşte bunu önceden satın alıyorlar arkadaşlar. Orada da 3-5 çıkartıyorlar. İşte malı veriyorlar size. Ondan sonra düzeltmeye gidiyor. Ha daha devam edebilir belki o hisse. Ekonominin durumuna göre daha da yükselebilir ama o anda zarara sokuyor. Psikolojini bozuyor. 1-0 yenik başlıyorsun. Belki zararını da satıyorsun, çıkıyorsun. Daha fazla düşecek diye. Çünkü niye? Bir de size öyle bir bilgiler veriyorlar ki. Diyorlar ki olmayacak rakamlar söylüyorlar. 1 liraya gelecek. 3 liraya gelecek. Hani diyorlar ya dolar 1 lira olacak. <laughs> Mazot 50 kuruş olacak. Diyorlar yani. Olmayacak yani. Ama öyle bir yutturuyorlar ki size arkadaşlar. Şu paraya gelecek. Giderken nasıl 10'a katlayacak, 20'ye katlayacak? Tam böyle mal elinizdeyken de diyorlar ki bakın aldırana kadar o şekilde, aldırdıktan sonra da malı kötülüyorlar. Anladınız mı bu durumu? Malı kötülüyorlar aldırdıktan sonra da. Niye? Elinizden alacaklar malı, elinizden. Önce verdiler, şimdi elinizden alacaklar. Tabii canım. Bu nedir arkadaşlar? Pazarlamacılar çok iyi bilir. Pazarlama stratejisidir. Pazarlama stratejisi. Bu da stratejidir arkadaşlar. Evet. O yüzden arkadaşlar böyle haberlerle bilmem nelerle olmaz. Kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Hani bir şey var ya, diyor ki ya benim enişte var diyor. Enişte de demiyor da diyor ki bana haber geldi, tüyo geldi diyor. Bak tüyo geldi, sanki at yarışı oynuyor. Şu hisse gidecekmiş diyor. Kim söyledi diyor. Diyor ki eniştem söyledi. Allah Allah diyor. Enişten ne iş yapıyor diyor. Dönerci diyor. Allah Allah, dönercinin ne işi var diyor. O da diyor ki öyle olur mu diyor. Dönerci o kadar böyle iş adamları bilmem neler geliyor ki diyor. Orada diyor dedikodu yapıyorlar diyor. Hepsini duyuyor diyor. İşte dedikodu. Dedikodu yani. Dedikodu. İşte bunlarla arkadaşlar. Böyle olmaz. Bu trajikomik bir şey yani. Biliyorsunuz televizyonlarda ünlü bir <laughs> dizinin şeyi yani. Evet. Yani örnek güzel bir örnek. Çok güzel bir örnek. Komik. Ama gerçek bir örnek. Evet, trajikomik yalnız. Trajikomik. Evet, şimdi arkadaşlar aynı bu hususları yaşıyoruz yani. Bu hususları yaşıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben zaman zaman bu örneklerle devam edeceğim. Bu şekilde çizerek vesaire hani daha iyi anlayabilmeniz için. Sizin yaşadığınız birçok sıkıntılar bana geliyor. Ben o sıkıntıları direkt olarak sizlere <laughs> anlatmaya devam edeceğim. Bakın, genelde çünkü yapılan hatalar hep aynı. Hep aynı ya. Hep aynı hatalar. Sürü psikolojisi var biliyorsunuz psikolojinin içinde. Sürü psikolojisi. Genelde insanların hepsi aynı. Bir yerde bir kalabalık mı var? Herkes aa ne var burada? Aa ne var? Hiçbir şey yok halbuki. Kalabalık var sadece. Aa ne var? Yani sürü psikolojisi. Yani <clears throat> evet, o yüzden arkadaşlar anlatmaya devam edeceğiz inşallah. Şimdi hisselerimize geçelim. Hisselerimize geçelim. Ekranımızı silelim mi? Silelim bunu da. Çok uğraştık ama <laughs> silelim. Silelim. Tekrar çizeriz. Peki. Şimdi sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki video altına yazılan hisselerinizi not alıyorum ben. Son videonun altına yazılan hisselerinizi not alıyorum. Almaya devam ediyorum. Sırayla da bakıyorum. Evet. Selim abi grafikte Oyun var mıdır? Tahtacı burayı da etkiler mi? Grafikte. Grafiklerde hep oyun var arkadaşlar. Oyun var. Şimdi bakın, tahtacılar ekonomiyi değiştiremez. Ekonominin gidişatını değiştiremez. Faiz oranlarını yükseltemez ya da enflasyonu düşüremezler. Onunla oynayamazlar. Tahtacılar, balinalar, büyük işte kitleler, fonlar sadece hissenin desteğini, direncini oynatabilirler. Size algı yapıp. Yani bir destek aşağı getirirler. Bilemedin iki destek aşağı götürürler. Ya da önceyi satın alırlar. Spekülatif hisseyi ciddi rakamlara götürürler. Ama ekonominin durumunu değiştiremezler arkadaşlar. Fakat hisse aldığınız için siz ekonomiyi satın almıyorsunuz. Siz hisseyi satın alıyorsunuz. Dolayısıyla hisselere dikkat edeceğiz arkadaşlar. Desteklerine, dirençlerine vesaire bunların hepsine dikkat etmek gerekiyor. Evet. Ben hisse ismi vermiyorum. Yani bütün hisseler için geçerli bu durum. Yani hisselerin sahibi var mı hocam diyor. Şu hissede var mı böyle şeyler? Bütün hisselerde var arkadaşlar. Hisselerin tabii ki de sahibi var. Siz kimin hissesini alıyorsunuz? Örnek veriyorum. Akbank. Akbank'ın sahibi yok mu ya? Akbank'ın sahibi yok mu? Hepsinin sahibi var. Hepsinin. Sahipsiz var mı? Dışarıda bir çöpün bile sahibi var ya. Çöpün. Kim? Çöpçüler, çöpçüler. Sahibi onlar.